Yarışması yapıyoruz.
Yarışması yapıyoruz.
Takma kafana takma, zaferin büyüğü küçüğü olmaz.
Takma kafana, takma kafana. Zaferin küçüğü büyüğü olmaz. Zafer zaferdir.
Hoplama, rahat ol.
Yeriniz açıldığı zaman hoplayacaksınız. Hoplama, rahat ol. Yerinde otur. Yerinde otur.
One minute, one minute.
One minute.
Well, you know,
One minute. Olmaz.
20 dakika konuştu, 10 dakika konuşturmadınız.
25 dakika konuştu, 12 dakika konuşturuyorsun.
Daha da Davos'a gelmem.
Daha da olsa gelmem.
that may.
Bunu...
Gelsin bana oradan bir ayran getir.
Yasin.
Ben aldım.
Yasin bana oradan bir ayran getirsene.
Mamak, mamak.
Mamak.
Mama! Mama!
Ben mama inanıyorum. Mamak isterse yapar.
Ben Mama'ya inanıyorum. Mamak evet derse yapar.